Ayında <clears throat> Fortnite oynayacağız. Yeni gelen modu oynayacağız. Yani geldi de Marvel kapışması modunu oynayacağız arkadaşlar. Bence bu sezon biraz e, bence şey kasmak kolaylaşmış gibi. Yani bir tık daha kolay bence e, seviye kasmak. Groot'la oynayacağım. Groot. Şimdi açacağım. Bundan sonra Storm'u açacağım. Storm'dan sonra ne var? Storm var. Doktor Doom var. Mystic var. En sonunda Iron Man var. Iron Man. Aslında arkadaşlar mesela ben aa, doğru olur olmuyor. Tam anlam, emin değilim ama uf, en sevdiğim en sevdiğim Wolverine ya ben pençe olarak. O iki Groot, bir tane Omega. Aslında e, bence şu anda Fortnite oyuncularının yüzde ellisi yani Groot'ta daha anca Groot'u bitirmiş, Storm'u açmamış bence. İnşallah ilk turu alırız. Nereye atlayalım, nereye atlayalım? Şu eve gelin. Bunlar herkes aynı eve toplandı. Abi bizimki manyak mı bu? Niye bitirmiyor? Bizimkinin abi düşmanın Wolverine de iyi arkadaşlar. Ben düşmanın Wolverine'i de beğendim şahsen. O da iyi oynuyor. Ama bizimkiler biraz dağınık oynuyor da ondan. Bu ne? Adamlar içimizden geçti ya. Farkı kapatırız.
Abi ben anlamıyorum. Adamlar bir fokuslanıyor. Taka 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 taka. Ya bizimkiler de düşman öyle fokuslansalar anlamadım yani. Gitti vallahi. Ben şuraya bir yere pusalım ya. Abi ben ne yapayım? İkisini ben vurdum düşmanın zaten. İkisini ben vurdum. Kim kime, kim kime, kim kime sıkıyor? Gel bakayım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Wolverine'den mümkün olduğunca kaçacağım. Abi benzin bidonunda patladım ya. Benzin bidonu kafamda patladı. Bakın bak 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 kerize bak. Sen kimsin benim teammate'ime dalıyorsun lan? Sen kime arka yapıyorsun? Aa, bir farkla yedi kill aldım. Ben tek yedi, yedi kill almışım ve kaybettik. Ne güzel. Kim izliyor? Bakalım yorum geldi mi? Yorum gelmemiş. <clears throat> Kaybetmemeliydik ama olsun. Olsun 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 olsun. Lobby, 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 lobby. Lobby'ye dönelim. Bir ekipli gireyim. Ekipli girelim. Ekipli. Abi ben anlamadım bir şekilde sürekli ben bu skin'i istemesem de bu skin sürekli bu gelip duruyor. Mesela Groot'u giyeceğim, inatla bu geliyor yani. Ee, devre dışı. Rastgeleyi.
Ya rastgele açmışız bir. Zaten iki tane var, sürekli diğeri gelip duruyor zaten. <laughs> Ben de diyordum o niye geliyor? Hmm. Farklı bir karakterle oynayalım. Uzaydan. Uzaylı. U- Aa, Groot buna yakışır. Bak Groot güzel oldu arkadaşlar. Ama kazmayı değiştireceğiz. Güzel bir kazma olsun. Şöyle. Buna da güzel bir astronotumsu bir şey var mı? Bu var. Ama bu yakışır. Ama bu böyle bir düşüş izi de bayağı güzel olsun. Düşüş izi. Allah Allah. Allah Allah. Şurada. Bu ona yakışır. Bir meteor gibi. Ekiple doldur. Ekiple doldur yapacağız. Ekiple doldur. Evet, uzaydan gelmiş. Uzaydan getirdik özellikle bu giysiyi. Arkasında uzaydan kalma arkadaşı Rocket Raccoon. Hı hı. Şu anda ben elli birinci seviyedeyim. Her gün iki seviye falan atlıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Her gün iki seviye atlasam, dediğim gibi bu altmış yetmiş gün desek herhalde ben bir yüz rahat yüz level olurum. Onda şüphesizim ben. Onda kesin. Ona garanti veririm. Ama hani bir üç yüz olamam yani. Şimdi o biraz abartı olmuş mesela. O renkli şeyler üç yüz de açılıyor yani. Herhalde onu şey yapmışlar. Çok mu pro oynuyorsun? Bunda hani tipini göster bak. Ben çok pro oynuyorum. Onu açmam için geçen sezon üç yüz level olmam lazımdı gibi bir şey. Ya bence, bence onlar birkaç sezon daha geçerli olması lazım. Şimdi Iron Man'in yerine dalalım. Iron Man'ın yerine, Iron Man'ın yerine, Iron Man. yetmiş üç level var. İyi, fena oynamıyor galiba. üç PlayStation oyuncusu, bir tane global yani. Ne diyor belirsiz. Niye ne diyor belirsiz? Şimdi telefondan mı geliyor? Bence P C'dir kesin. Bakın ben şurayı işaretleyeceğim.
Yok, nereye gidiyorsun emmi? Salak. Spray Ultimate. Çıktı mı direkt? Aha adam. Aha bomba bomba bomba. Hadi alırsın bizi. Kurtarırsın. Aa, kurtaramaz bu, kurtaramaz. Al, aha, al bu da düştü. Olsun, şansımızı bir daha deneyelim. Ben de diyorum bu oyun sesi neden bu kadar yüksek? Çünkü ben en son ayarlardan oyun sesini bayağı bir yükseltmiştim. Şimdi şöyle uygula, yüzde yetmişe falan çekiyorum. Böyle yüzde yetmiş yapın. Diğer türlü çok fena ses geliyor. Ya siz bilirsiniz de ben yüzde yetmiş yaptım. Yani eğer tek oynuyorsanız, nasıl tek oynuyorsanız, sesli sohbet falan etmiyorsanız yüzde yüz de olsa çok önemli değil ama diyelim sesli sohbet de ediyor iseniz eğer, o zaman sorun. Neden? Çünkü diyelim ki sesli sohbetteki arkadaşınız e, çok yüksek sesle konuşmuyor. O zaman siz onu duyamazsınız. Öyle bir sorun olacak. Şimdi herkes Stark Endüstri'ye gidiyor. Öldük. Ölmeyelim. Şu büyük ev. Bir de başka istediğiniz oyunlar varsa söyleyin yani. PlayStation oyunu tabii ki yayın olarak. Videosu da gelebilir isterseniz. Abi, bu çıktı mı? Abi, ekipliğe girdik. E, niye çıkıyorsunuz? Şuraya şuraya şuraya. Ama buraya inerse çok adam var. Buraya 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 buraya. Emmi bura emmi. Nereye gidip duruyorsun? Nereye gidiyorsan, nereye gidiyorsan, nereye gidiyorsan.
Onlar üç kişi, biz iki kişiyiz. Onlar bizi alır, kaçalım en iyisi. Onlar şu anda üç kişi gördüm. Biz iki kişiyiz. Ben biraz odun kasalım. Ekipliğe girdik ama ekibin yarısı yok. <laughs> Ben de her şey açık olduğu için arkadaşlar ee, ne denir? Aşırı neydi? T P yüklenmesi. Acaba şu çatıyı kırsam ne çıkacak ya? Neredelerdi? O taraftalar. Bakalım, araba falan da yok ya. Şunları açıyorum bakın. Tak, dört yüz altmış bir T P direkt. Bak bunları toplayın. Bak şimdi. Hop, yüz yirmi bir T P fena değil. Şunu bir atayım da bu ev yansın. Geliyorum. Mini eksire geliyorum. Tamam, iyi oldu, iyi. Diğerleri ne yapıyor acaba? Şuradaki adamlara ne oldu? Adam var orada. Adam vardı. Bunlar kesin gazladı. Onlar gaza bastı, kaçtı. Aa, bu kaçmamışlar ama. Salak niye dalıyor? Beni beklese ya.
Ama bizimki saldırdı. Saldırdı ama arkasını getirmedi. Kaçıyor hemen, gazladı adam. Sen saldırdın adam, ben ondan o saldırdı diye saldırdım. Adam hiç umru değil. Direkt maçtan çıkalım. Vakit kaybetmeyek. Vakit kaybetmeyek. Hiç kimse izlemiyor maalesef. Neden izlemiyorsunuz? Neden? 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 Ben bu sefer ne gel, ne girsem, ne girsem. Bu mod gireyim. Hem güzel puan ver. Oo, Storm açılıyor. Çok güzel, çok güzel. Hemen savaş biletinden bakalım. Storm açılacak. yedi kademe. altmış olunca da Storm bitiyor. Güzel. altmışta Storm bitiyor. Nice. Storm altmışta bitiyor. Ondan sonra Mystic mi? Acaba doktor mu? Şimdi Storm bitirelim. Storm'da yaptık mı? Güzel olur. altmışta Storm bitse geriye kalıyor kırk kademe. Demek ki tam onlar ama şey galiba. Aa, bu ne? Aa, alan, alan var. Ne kadar saçma. Alan var burada. Üf, Silver Surfer. Aa, sen uzaydan geldiysen Silver Surfer kardeş, bizi de uzaydan geldik adam. Oha bak. Bak burası olacağı için bu burada bir bug var arkadaşlar. Helicarrier altmış dört. Burası bug'lı. Neden? Çünkü e, e, yani ben geçen oynadığımda bug'ı vardı. Aşağısında spawn oluyorsunuz ve yukarı çıkamıyorsunuz hiçbir şekilde alan daraldığı için.
Ya adamların çok az canı var. Çok az canı kaldı bence. Bak işte bak dediğim bu. Alan daraldıkça oradan da çıkamıyorsun. Aa, bizim salak ölüyor. Ölme. Abi adamlar nasıl alamadık? Adamların iki yüz canı var. Bence burada bir oyunu ben, bak işte bu. Artık ben nasıl çıkacağım yukarı? Abi adamların şeyi çok iyi. Ee, Iron Man güzel oynuyor. Bakın işte bu bak artık. Heh. Bak şu kenarda bir boşluk buldum. Ama bu oyunun sonlarına doğru hiç kalmıyor bu boşluk. Ne yapmadı chat? Abi bakın mesela şu anda çıkacak hiçbir yer yok.
Iron Man baya yani seni hiç yakınlaştırmıyor bile. Yanına Iron Man. Bu da oyundan çıktı zaten. Kaybettik. Hemen. Evet arkadaşlar, bu yayını burada bitirelim çünkü hiç kimse izlemedi. Ondan dolayı abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere.